Risale-i Nur külliyatını okuyan arkadaşlarımıza, özellikle kendi ekibimize tavsiye ettiğimiz minimum günde yirmi sayfa okumaları onların terakki etmesi ve kendilerini geliştirmeleri açısından çok fayda sağlayacaktır. Ama hani insanların gün içindeki belki derdi maişetle, belki geçim sıkıntısıyla, belki hayat-ı içtimaide, sosyal hayatta çalıştıkları için vakit bulamama veya bulduğu vakitte de yorgun olmalarından kaynaklanan okuma sorunu. Zaten insanımızda, toplumumuzda maalesef okuma sorunu var. Böyle arkadaşlarımıza da diyoruz ki on sayfa okuyamıyorsan bari beş sayfa oku. beş sayfada okuyamıyorsan bari hiç olmazsa bir sayfa oku. Bir sayfa insanın iki dakikasını alır. Yani insan nelere zaman harcıyor? iki dakikayı mı harcayamayacak? Elbette insan iki dakikasını ayırıp böyle önemli bir dava için ki cenneti kazanmak veya kazanamamak veya kaybedip de cehenneme gidebilmek gibi ebedi bir hadise. Bunu riske etmemek lazım. Kesinlikle bunu kazanmak için elimizden geleni yapmaya çalışmamız lazım. E bu yolda da okumak dediğimiz hadise aslında Allah'ı ne kadar tanımak istiyorum, ne kadar istemiyorum, bunun cevabıdır. Yani kaç sayfa olduğunun anlamı aslında budur. Çünkü okumak dediğimiz aslında marifetullah ilmidir. Yani Allah'ı tanımak ilmidir. Allah'ı tanıdıkça zaten insanın muhabbetullah'a götüren, Cenab-ı Hakk'a karşı olan bir sevgi kalbinde canlanacağı için okumaya karşı iştiyakı ve lezzeti artacaktır. Ne kadar fazla okursa o kadar çok insanın kalbinde bu marifetullah, Allah'ı tanımak ve muhabbetullah, Allah'ı sevmek, bu ilim artacağı için iman kuvvetlenecektir ve insanın dirayeti artacaktır. Nelere karşı? Günahlara karşı mesela. Mesela ibadetleri yerine getirmeye yönelik iradesi artacaktır. Dolayısıyla okuma sayısı bizim için aslında en temel meselelerden birisi. O yüzden hiç olmazsa bir sayfa, ama bir sayfa okuyan da bunu arttırmaya çalışmalı. İki sayfa. İki sayfa ise beş sayfa. Beş sayfa ise on sayfaya çıkartmaya çalışmalı. Çünkü zaten kısıtlı bir ömrümüz var. Ebedi hayatımızı burada kazanacağız. Elimizden geldiğini yapmaya çalışmalıyız.